Efes Yamaç Evler'deyiz. Burası mücevher gibi bir tarihi miras. Sizlere bu odalarda kullanılmış eşyalardan bahsedeceğim. Evin iç dekorasyonundan. Şu anki gibi pek boş değildi bu odalar tabii ki. Sizlere bazı fotoğraflar göstereceğim. Eski kitaplardan aldım bu odalarda kullanılmış eşyaların fotoğrafları. 2 nolu ve 5 nolu konut birimlerinde ortaya çıktı bu eşyalar. Şimdi bu konutlardan çok güzel işlemeli masa ve sandalye, klineler bulunmuş. Mesela bir masa var. Bu açılıp kapanabilen bir masa, fotoğrafını veririm. Yüksekliği 70 santimle 1 metre arasında, benim çok ilgimi çekmişti ilk gördüğümde. Katlanabildiği için yerden de tasarruf ediyor. Bu tarz masalar ihtiyaç halinde klinelerin önüne yerleştirilebiliyor veya yiyecek ile içeceklerin üzerine konmasına ya da servise hazır hale getirilmesine yarıyordu. Ayrıca Romalıların masalarını ve klinelerinin ayakları da ayrı bir sanat eseri. Yamaç evlerde bulunan 3 ayaklı bir masanın ayaklarında çocuk satirler, Dionysos büstleri ve boksörler de bulunmuş. Bunun yanında açılır kapanır sandalyeleri var. Bizim günümüzde parklarda oturmak için kullandığımız rejisör sandalyelerine de gerçekten çok benziyor. Fotoğraflarını göreceksiniz. Burada ayrıca Romalıların mobilyalarını fil dişi levhalarla kapladıklarını da biz görüyoruz. Ahşap kısımları kaybolmuş ama metal aksamları korunmuş günümüze kadar. Bunlardan bir tanesinin bir de fotoğrafını vereceğim. O Pompei'de bulunmuş tabi ama büyük bir ihtimalle burada da çok benzerleri kullanılmıştı. Görüşmek üzere.